Sağ olun, çok naziksiniz. Sevgili hanımefendiler, beyefendiler, Küçükçekmece'nin çok değerli yurttaşları, hemşerilerim, sizlerle bir arada olmak, sizleri selamlamak ve güzel bir hizmetle birlikte burada buluşmak benim için çok keyifli. Değerli Küçükçekmece Belediye Başkanımızın ev sahipliğinde İSKİ'nin Sayın Genel Müdürümüz ve ekibinin hazırlamış olduğu yüklenici firmayla başlatacağımız çok değerli yatırımın buluşmasındayız. Ne mutlu bize ki ülkemize, milletimize gururla, keyifle hizmet yapıyoruz. Bu hizmetlerimizin daim olmasını diliyoruz. Bu hizmetlerimizin insanlarımızı mutlu etmesini, onların hayatına değer katmasını ve hayatlarını, yaşamlarını kaliteli hale getirmesini diliyoruz. Bunu burada yaparken bizi motive eden siyasi partimizin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin değerli yöneticileri, parti meclis üyelerinden ilçe başkanına, yöneticilerine ve diğer yönetici dostlarımıza, aynı zamanda çok kıymetli belediye başkanlarımız bizlerle birlikte, meclis üyesi arkadaşlarım bizlerle birlikte, elbette muhtarlarımızı da sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Teşekkür ederim. Bir insanın duyacağı en güzel şey, insanların, hizmet ettiği insanların ona memnuniyetlerini dile getirmesi. Tabii bugün biraz üzgünüz, mahcubuz ve biraz da açıkçası dönem dönem kızgın da oluyoruz. Çünkü görev yapan belediye başkanlarımız burada ama gerçekten haksız, hukuksuz ve aynı zamanda adil bir yargılama ortamının olmadığı bir şekilde bugün aramızda olmalarını çok arzu ederdik ama ne yazık ki yoklar. Hem Esenyurt Belediye Başkanımız Profesör Doktor Ahmet Özer'i hem de Beşiktaş Belediye Başkanımız Rıza Akpolat'ı da bir an önce özgürlüklerine kavuşmalarını diliyor. Buradan onlara selam ve sevgilerimizi iletiyoruz.
Dünyanın en güzel şehirlerinden birinde, bize göre birincisinde yaşıyoruz. İstanbul'da, İstanbulluyuz. İstanbullu olmanın gururu ve İstanbullu olmanın sorumluluğu bambaşkadır. Bu manada bu şehri daha güzel, daha zengin, daha yaşanabilir hale getirmek çok temel sorumluluğumuz. Vatandaşlarımızın dertlerine derman olabilmek en önemli görev sorumluluğumuzun içerisindeki en önemli konu. Tabii her yeni projeyle İstanbul'u daha ileriye taşıma konusunda kararlı bir ekibiz. Hiç geri adım atmadık. Her zorluğu aştığımızı ve aşmaya devam edeceğimizi de bilmenizi isterim. Sorun varsa çözüm vardır diyerek bu siyasi yolculuğuma çıktığım ilk andan itibaren hep çözüm arayışı içerisinde hangi aktör varsa vatandaşlarımızın içinden başlayarak devletimizin her kurum ve kuruluşuyla çözüm arayışında olan, pozitif iletişimi hep masada daim bir biçimde tutan bir kişilikle hareket ettim ve faydasını gördüm. Tabii geçmişte yönetimlerin aksaklık haline getirdiği, önemsemediği, umursamadığı, bugün yapılan yatırımlar yeni kurulan bir şehrin altyapı yatırımları değil, ya da Ayamama'da giderdiğimiz sorun, ya da Ayamama'nın Kaynarca kolunda, ya da Yarımburgaz mevkinde veya o az önce bahsedilen 11 mahallesinde yapacağımız bu yatırımlar yeni kurulmuş bir şehrin altyapı yatırımları değil. Geçmişten bugüne şehir kurulurken ya da şehir yaşama dahil olurken ihmal edilmiş, görülmemiş, önceliklendirilmemiş hataların giderilmesi için bugün burada neredeyse 800 milyon liraya yakın bir yatırımı yapıyoruz. Ya da milyarlarca liralık yatırımı yapıyoruz. Bakın daha önce anlattım. Az önce buradan da selam ilettim Profesör Doktor Ahmet Özer'e. Bakın orada Haramidere'de hep söylüyorum, göz göre göre bir derenin yatağına imara açıp oraya binaların yapılmasına müsaade edip o insanların hayatını riske attığı bir ortamda biz şimdi ne yaptık? Orada imara açılan, oraya bina yapılan o binaları kamulaştırdık. Vatandaşın parasını verdik. Orayı binalardan arındırdık. Dereyi aldık, tekrar kendi akarına getirdik.
6-7 kat çapında derenin yatağını büyüttük ve büyüttükten sonra oradan artık akan o dere sele ve su baskınına sebep olmayacak hale getirdik. Çevresini de yaşam vadisi şeklinde hayata kazandırdık. Bütün bu söylediklerimin bedeli milyarlarca lira. Yani toplamı 6-7 milyara doğru giden yolları vesairesiyle kocaman bir bedel. Niye? Niye yaptık? Yapılan hataları düzeltmek için yaptık. Kimin parasıyla yaptık? Milletin parasıyla yaptık. Kimin bedelini ödedik? Oradaki o kötü aklın 20 yıl önceki, 20-25 yıl önceki o kötü aklın yaptığı üretimin bedelini ödedik. Yazık değil mi milletimizin parasına? Yazık değil mi sizin cebinizden çıkan bu ekstra paralara? Ondan sonra milletimizin yoksulluğunu, milletimizin fakirliğini konuşuyoruz. Ondan sonra haksız ve hukuksuz bir biçimde milletimizin yetkilendirdiği insanların gasp edilmesini konuşuyoruz. Sevgili dostlarım, sevgili hemşerilerim, artık İstanbul'da başlayan kıvılcım çok büyüyecek ve bütün milletimizi aydınlatacak. Nedir o biliyor musunuz? İlk gece söyledim. Ne dedim? Hak yemem, hakkınızı yedirmem dedim. Yaptığımız işin, yola çıkışımızın felsefesi budur. Hak yememek kesinlikle halkın ve milletin iktidarı. Hak yemem, hakkınızı yedirmem anlayışı. Liyakat yolculuğu, milletin akıllı evlatlarıyla milletin yol ve güzergahını çizme yolculuğu. Bir avuç insanın aklı değil, milletin evlatlarının aklı. Eş dost akraba alanı değil, milletle birlikte ayağa kalkma yolculuğu. İstanbul'da başarımızın temelinde bu yatar. İstanbul'daki başarımızda bugün İSKİ kurumumuzun yolculuğundan bahsediyoruz. Genel müdürümüzden çalışanlarına, genel müdür yardımcılarından daire başkanlarına, her bir arkadaşımız kendi liyakatli alanlarında başarı elde etmiş insanlar ve o yetkilerle donatılmış bir biçimde şehre hizmet ediyorlar. Hiçbirisinin bir ön yargıyla ya da bir saplantıyla ya da ne olursa olsun yakınımda birisi olsun anlayışıyla değil. Benim yakınım kim biliyor musunuz? Bu ülkenin 86 milyon insanı. Benim en yakınımdaki insan bu ülkenin 86 milyon yurttaşı.
Her yurttaşımın nitelikli ve liyakatli evladı benim en değerli, en güzel yol arkadaşım. Ben yurttaşıma böyle bakıyorum. Onun için başarı bizim yanımızdan ayrılmadı, ayrılmayacak. Biz bu milletin önünü açacak yol ve yöntemi çok iyi biliyoruz. O bakımdan bugün yapılan her kötülük bizi bu yoldan asla çıkartmayacak. Yapacağımız yatırımların 11 mahallesinde 44.200 metrelik altyapı yatırımının aynı zamanda Marmara Denizi'ne ve Küçükçekmece'ye sağlayacağı çevresel katkıları, vatandaşlarımızın yağmurda korkmadan evlerine gireceği, yolunda caddesinde yürüyeceği bir Küçükçekmece tümüyle insana saygının, kente özen gösteren anlayışın ürünüdür. Milletin parasını millete verme kültürüdür. Söz verdiğimiz her işin fazlasını başarma çabasının sonucudur. Peki bunları hazmedemeyen, bunları anlamak yerine bunları engellemeye çalışan iktidarın taktiği ne yaşatıyor bize? Biz yapamadık, bari yapanlara engel olalım. Bakış bu. Biz yapamıyoruz, yapana engel olalım. İstanbul'un vatandaşın ihtiyacı olan parasını da bizim bulduğumuz projeleri bekletelim ya da izin vermeyelim. Böyle yaparsak İmamoğlu'nu yıpratırız. Böyle yaparsak İmamoğlu'nu aşağı çekeriz. Şimdi bu işin yaramadığını gördükleri için taktikleri her gün farklı modellere dönüştürülüyor. Yetinmiyorlar, ne yapıyorlar? Soruşturma açalım diyorlar. Yani konuşurken soruşturmaların biri birini kovalıyor. Yoktan davalar çıkaralım, şunları siyasetin dışına bir atalım, Ekrem İmamoğlu'nu oradan koparalım, biz yolumuza devam edelim. Tabii amaçlarının ne olduğunu biliyoruz. Önümüzdeki seçimleri yargı eliyle dizayn etmek. Koltuk davası gözlerini o kadar kör etmiş ki siyasetin ne manaya geldiğini unuttular. Siyasetin vatandaşa hizmet yarışı olduğunu unuttular. Oturdukları koltuğun vatandaşa ait olduğunu değil de şahsi mülkü olduğunu düşünen bir akla dönüştüler. Millete daha fazla adalet, daha fazla refah, daha fazla hak ve özgürlük sunmak olduğunu, siyasetin bu yolculuğa destek olmak olduğunu unuttular.
Onun için açık ve net söylüyorum. Bu arkadaşları vakit kaybetmeden bir an önce sandıkla evine yollama zamanı gelmiştir. Bu çok net. Bu çok net. Halkımızın şimdi değerli dostlarım, milletin, halkımızın vicdanından asla kuşku duymuyorum. Kol kola yürüdüğümüzde, milletimize kendimizi ifade ettiğimizde insanımızla başaramayacağımız hiçbir şeyin olmadığını da biliyorum. Ve biz bunun en güzel, en değerli ispatını da söylediğim gibi İstanbul'da 2019'dan beri bütün Türkiye'ye, hatta dünyaya ilham olacak şekilde demokrasi ve hukuk mücadelesini de vererek halkıyla birlikte neler başarabildiğini göstermiş, ispat etmiş bir toplumuz. Dolayısıyla kimse bizi yıldıramaz. Bakın, bir insan yola çıktığında önde tuttuğu değerleri vardır. Benim de kutsal değerlerim var. Bu toprakların her köşesine, her insanına yürekten inanan bir kalbe sahibim, bir zihne sahibim. Yani sizi olan duygularımı, sevgimi bu şehrin insanına, bu millete hizmetle içimin nasıl kıpır kıpır olduğunu tarif edemem. Kelimelere sığdıramam bunu. Çünkü o kadar coşkuluyum ki, o kadar dolu dolu hizmete dair yol yürümeye heyecan doluyum ki, açıkçası bu duygu seli önüne alır, o bir avuç insanı alır götürür, ortadan kaldırır ve milletine yol açar. O kadar net. Ve zannediyorlar ki Ekrem İmamoğlu'na mini minnacık da olsa korku verebiliriz ya da şunu yapabiliriz, bunu yapabiliriz diyorlar. Çok net ifade edeyim. Kimse bizi yıldıramaz. Kimse bizi bu yoldan döndüremez. Sevgili dostlarım, bir insan yola çıktığı ilk andan itibaren ailesine kendini borçlu hisseder. Annesinden, babasından, eşinden, çocuklarından helallik alır ve yola çıkar. Onun için ben her zaman derim ki Allah'ım beni aileme mahcup etme. Çünkü onlar gözüyle, kulağıyla, duasıyla yanındadır.
Şimdi güzel temaslar, güzel cümleler var. Onun için onu da anmadan edemeyeceğim. Duamın ikincisini şöyle yaparım. Ben bu cennet vatanın çok güzel, cennet gibi bir köşesinde doğdum. Trabzon evladıyım ben. Trabzon evladı, yurdumun her ilinin evladı değerli olduğu gibi ben bir Trabzon evladı olarak milletine ve vatanına hizmet etmekte kararı coşkulu bir Karadenizliyim. Ülkemin her vatandaşı, her bölgesi değerlidir. Bu konuda hiç kimse şüphe duymasın. Onun için derim ki Allah'ım beni doğduğum topraklarda yaşayan insanlara da mahcup etme. Sonra duanın en büyüğünü şöyle yaparım. Dünyanın en güzel ülkesindeyim. En cennet şehrindeyim. İstanbul'dayım. Bu ülkenin, bu şehrin 16 milyon insanına, bu ülkenin 86 milyon insanına, her evladına, doğusuna, batısına, güneyine, kuzeyine, Türk'üne, Kürdüne, Sünnisine, Alevisine, gayrimüslimine, her vatandaşına Allah'ım beni mahcup etme diye dua ediyorum. Benim yol yürüyüşümün bir bedeli var. O da ne biliyor musunuz? Her dakikasında, her saniyesinde elinden geleni ardına koymadan milletine hizmet etme bedeli. Onu ödeyeceğim milletimize. Bundan geri dönmeyiz. Yolumuz açık olsun mu? Hep birlikte bu ülkeyi refaha, huzura ve bu şehrin insanlarını adil bir ortamda, ekonomik anlamda zenginliğin konuşulduğu bir ortamı var etme konusunda kararlı olmaya hazır mıyız? Milletimiz hazır. Vallahi billahi şunu söyleyeyim. Biz tek kişilik oyunu sevmeyiz. Biz oyunu bütün severiz. Horon gibi, halay gibi. Biz memleketin her insanıyla kol kola olmaya, kol kola bu ülkede büyük ve çok böyle neşeli, coşkulu bir oyun oynamaya hazırız. Bu ister halay, ister horon, ister başka türlüsü, milletçe kol kola olmaya, coşkuyla geleceğe yürümeye hazır mıyız? Onun için ne yapacağız? Bugün burada attığımız temel gibi tek yol diyeceğiz. O da ne? Tam yol ileri kardeşim. Tam yol ileri. Yolumuz açık olsun. Hizmetimiz hayırlı ve uğurlu olsun. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Değerli misafirlerimiz, şimdi temel atma törenimizi bir hatıra fotoğrafıyla sahnemizde hep birlikte gerçekleştireceğiz.